Araştırmalara göre ebeveyne yabancılaşma sürecinde çocukların gösterdiği semptomlar ise şunlardır: Çocuğun hedef ebeveyne karşı iftira ve kötüleme kampanyası gerçekleştirmesi. Çocukların hedef ebeveyni reddetmek ve ona karşı koymak için zayıf, saçma ve anlamsız akıl yürütmeler ve gerekçelendirmeler yapmaları. Çocukta hedef ebeveyne karşı çelişkili duygularının eksikliği. Hem tercih edilen ebeveyne hem de reddedilen ebeveyne karşı çelişkili duyguların eksikliği. Çocuğun bir ebeveynin tamamen iyi, diğerinin de tamamen kötü olduğunu düşünmesi. Bağımsız düşünür fenomeni. Çocuğun reddettiği ebeveyni ile ilişkisini kesme kararının yalnızca kendisine ait olduğunu güçlü bir şekilde söylemesi. Ebeveyn anlaşmazlıklarında çocuğun tercih edilen, yabancılaştıran ebeveyne koşulsuz destek vermesi. Çocuğun reddedilmiş ebeveyne karşı acımasız davranışlar ile kaba ve incitici sözler söylemekten ve istismar etmekten dolayı suçluluk duymaması. Ödünç alınan senaryoların varlığı. Çocuğun tercih edilen ebeveynin ifadelerini ve fikirlerini kullanarak reddedilen ebeveyni suçlaması. Çocuğun yabancılaştırılmış ebeveynin aile büyüklerine, akrabalarına ve arkadaşlarına karşı kin ve nefret duygularını ve düşmanca davranışları yayması.